Mona Roza, siyah güller, ak güller, Gülce'nin gülleri ve beyaz yatak. Kanadı kırık kuş merhamet ister. Ah, senin yüzünden kana batacak. Mona Roza, siyah güller, ak güller. Olur aya karşı kirli çakallar. Bakar ürkek ürkek tavşanlarda. Mona Roza, bugün bende bir hal var. Yağmur iğri iğri düşer toprağa. Olur aya karşı kirli çakallar. Zeytin ağacının karanlığıdır elindeki elma ile başlayan. Bir yakut yüzükte aydınlanan sır. Sıcak ve minnacık yüzündeki kan, zeytin ağacının karanlığıdır. Zambaklar en ıssız yerlerde açar ve vardır her vahşi çiçekte gurur. Bir mumun ardında bekleyen rüzgar, ışıksız ruhumu sallar da durur. Zambaklar en ıssız yerlerde açar. Ellerin, ellerin ve parmakların bir nar çiçeğini eziyor gibi. Ellerinden belli olur bir kadın, denizin dibinde geziyor gibi. Ellerin, ellerin ve parmakların. Açma pencereni, perdeleri çek. Mona Roza, seni görmemeliyim. Bir bakışın ölmem için yetecek. Anla Mona Roza, ben öteliyim. Açma pencereni, perdeleri çek.
Zaman çabuk çabuk geziyor, geçiyor Mona. Saat on ikidir, söndü lambalar. Uyu da turnalar gelsin rüyana. Bakma tuhaf tuhaf göğe bu kadar. Zaman çabuk geçiyor Mona. Akşamları gelir incir kuşları. Konanlar bahçemin incirlerine. Kiminin rengi ak, kiminin sarı. Ah, beni vursalar bir kuş yerine. Akşamları gelir incir kuşları. Ki ben Mona Rosa bulurum seni incir kuşlarının bakışlarında. Hayatla doldurur bu boş yelkeni o masum bakışlar su kenarında. Ki ben Mona Rosa bulurum seni. Kırgın kırgın bakma yüzüme Roza. Henüz dinlemedin benden türküler. Benim aşkım uymaz öyle her saza. En güzel şarkıyı bir kurşun söyler. Kırgın kırgın bakma yüzüme Roza. Yağmurlardan sonra büyürmüş başak. Meyveler sabırla olgunlaşırmış. Bir gün gözlerimin ta içine bak. Anlarsın ölüler niçin yaşarmış. Yağmurlardan sonra büyürmüş başak. Artık inan bana muhacir kızı. Dinle ve kabul et itirafımı. Bir soğuk, bir garip, bir mavi sızı alev alev sardı her tarafımı. Artık inan bana muhacir kızı. Altın bilezikler, o korkulu ten, cevap versin bu kanlı kuş tüyüne. Bir tüy ki can verir bir gülümsesen, bir tüy ki kapalı geceye, güne altın bilezikler, o korkulu ten. Mona Rosa, siyah güller, ak güller, Gülce'nin gülleri ve beyaz yatak. Kanadı kırık kuş merhamet ister. Ah, senin yüzünden kana batacak. Mona Rosa, siyah güller, ak güller.
Bir lamba yanıyor, hafif ve sarı. Garip bir yolculuk, tren ve gülce. Bir hançer bölüyor ah rüyaları. Bir rüya, bir hançer, bir el ve lambalar yanıyor hafif ve sarı. Gece kar yağacak sabaha kadar. Toprakta et, kemik çıtırtıları. Yarı ölüleri bir korku tutar, deyince bir taşa kafa tasları. Ölüler ki yalnız tırnakları var ve yalnız burkulmuş diz kapakları. Bir lamba yanıyor hafif ve sarı. Açıyor elini göğe bir kadın, uzuyor, uzuyor altın saçları. Uğrunda ölünen güzel kızları. Bir lamba yanıyor hafif ve sarı. Esmer delikanlı, hatıra ve kan. Yeşil gözlü kızın hıçkırıkları. Sızıyor bir kapı aralığından. Lambalar yanıyor, hafif ve sarı. Lambalar yanıyor hafif ve sarı. Çocuklara açar mağaraları. Gün görmemiş kuşlar ve örümcekler. İlanı aşk eden dil balıkları. Aşina suları çabuk terk eder. Lambalar yanıyor, hafif ve sarı. Rüzgar eser, yağmur yağar, tilkiler üşür. Bir odun parçası aydınlatır ocağı. Anne ateşin önünde perişan, anne ateşin içinde hür. Rüzgar eser, yağmur yağar, tilkiler üşür. Yağmurlar sırtıyla sırtımın arasındadır. Şarkılar dudaklarıyla dudaklarımın. Bin parçaya böldü beni bir divane sır. Sesi geliyor sesi günahkar çocukların. Şarkılar dudaklarıyla dudaklarımın arasındadır. Gönüller yanarak kavuşacaktı. Yüzdeki ızdırap, çile ocağı, onun bu ocakta yanan toprağı bir gece rüyamda avuçlarımı yaktı. Gönüller yanarak kavuşacaktı. Benim gözlerim yeşildir, onun gözleri kara. Ben günah kadar beyazım, o tövbe kadar kara.
Annenin başı elleri arasında. Parmağında aydınlık günlerden kalma yüzük. Bir fotoğraf asılıdır duvarda. Aynaya, geceye, maziye dönük. Annenin başı elleri arasında. Bir tüfeğin burnu havadadır. Ateş almak üzeredir, mermisiz. Ben bir küçük kızım, ben bir deli kızım. Siz beni ne anlarsınız siz? Bir tüfek ateş almak üzeredir, mermisiz. Bir saman çöpüne tutunmuş kızların eteğini ben çektim. Neyleyim, göğsümü Karadağ'ın sert rüzgarı doldurmuş. Annemden ilk sütü Gülce'de içtim. Ankara'ya, Çataldağ'a bir zindandan gün vurmuş. Az kalsın yerine ben ölecektim. Bir saman çöpüne tutunmuş kızlar. Kediler halıları parçalıyor. Kırmızı bir ışık düşüyor yere. Annenin dizinde derman yok. Annenin kafası iki parçadır. Hükmedemiyor insan ruhuna ateş. Rüzgar hükmedemiyor incecik perdelere. Kediler halıları parçalıyor. Ateşte sarı gül açan saksılar. Kızarmış bir ekmek gibi, gibi durmuyor. Kulağıma garip sesler geliyor. Kuş yumurtasından çıkan insanlar. Ahırda bir ata eğer vuruyor. Kulağıma garip sesler geliyor. Ben bir şarkı, ben bir tüyüm. Ben Meryem'in yanağındaki tüyüm. Beni bir azizin nefesi uçurur. Kalbimde Allah'ın elleri durur. Cici ayaklarım iplikle bağlı. Ben onun sılası, kendimin gurbetiyim. Ben bir azizin hasreti, ben Meryem'in yanağındaki tüyüm. Benim gözlerim yeşildir. Evet, evet. Onun gözleri kara. Ben günah kadar beyazım, o tövbe kadar kara.
Ateş sönüyor. Ateş kül oluyor. Annenin saçları beyaz. Anne saçlarını yoluyor. Ateşin içinde gül açar. Servi büyür, ardıç büyür, çocuk büyür. Ocak sönüyor. Ateş kül oluyor. Anne ruhunda ruhuma eğiliyor. Yaralı kuş kanadını ısıtan bir güneş toprağa yarıp çıkacak. Kadınlar sansa da yaşadığını. Şarkısız kaldıkça yaşamayacak. Kadınları şarkılar, geceler aydınlatır. Kadınları şarkılar, akrepler aydınlatır. Kadınları şarkılar, zehirler aydınlatır. Artık, artık ben gideceğim. Ata eğer vuruyorlar. Hatıralarımı birer birer yakacağım. Entarimi parça parça edip zehirli kirpilere bırakacağım. Beyaz bir kayanın üstüne çıkıp göğsüme siyah bir gül takacağım. Batan güne doğru kurşunlar sıkıp kendimi boşluğa bırakacağım. Ayaklarımın altından geçiyor bir deniz. Ben bir küçük kızım, ben bir deli kızım. Siz beni ne anlarsınız siz? Artık ben gideceğim. Atım kişniyor. Bir bebek mum istiyor. Bir ölü şarkı istiyor. Ayaklarımın altından geçiyor bir deniz, bir deniz. Beni onun gözleri çağırıyor. Duramam, duramam. Benim gözlerim yeşildir ah, onun gözleri kara. Ben günah kadar beyazım, o tövbe kadar kara. Peygamber çiçeğinin aydınlığında ara, sana doğru uzanan çaresiz ellerimi. Sırrımı söylüyorum vefakar balıklara. Yalnız onlar tutacak bu dünyada yerimi. Koy verip telli pullu saçlarını rüzgara, bir çocuğun ardına düşen heykellerimi, peygamber çiçeğinin aydınlığında ara.
Bir çevre sağ elimden bulanık suya düştü ve boğazımı sıktı parmaklar ince uzun. Günahkar toprağıma saçından bir tel düştü. Sana ne olmuş Roza? Bir derde tutulmuşsun. Bir ekmek kadar aziz fikirler böyle pişti. Noel ağaçları ve manolyalar kahrolsun. Bir çevre sağ elimden bulanık suya düştü. Şu şapkayı çıkarıp atıyorum ırmağa. Her şeyim sizin olsun. Hep sizin kesik başlar. Rüyasında örümcek başlarsa ağlamaya, içine gül koyduğum tüfek ölmeye başlarsa, günahımı sırtına yüklenen kaplumbağa, ölüm önünde özbenliğim yavaşlar. Öyleyse şu şapkayı fırlatayım ırmağa. Bu erkekler kokuyu kediler gibi alır ve kediler her gece sürünür yastıklara. Denizleri bahtiyar eden günler kısalır. Satılmayan çiçekler zehirli ve kapkara. Unutulmuş çiçekler ve kadınlara kalır. Bir geyiğin gözleri düşer eriyen kara ve erkekler kokuyu kediler gibi alır. Ve yalnızlık sigara külü kadar yalnızlık ve toprağın rüyaya yılan gibi girişi sana da Mona Rosa taş bebeği bıraktı. Ellerinde kılçıklı balıkların bir dişi, senin hatıran gibi büyük, yeni, karanlık, senin hatıran kadar Allah ve şeytan işi ve yalnızlık, sigara külü kadar yalnızlık. Bugün yalnız yağmura tahammül edeceğim. Ta boğazıma kadar çıkan deli yağmura. Tüyüme horozdan çok itimat edeceğim. İtimat edeceğim şu belalı yağmura. Ruhumu bayrak yapıp ben teslim edeceğim. Asılmış bir adamın iki eli yağmura. Bugün yalnız yağmura tahammül edeceğim. Bir tren ışığına, güneşe çekmek seni ve bir şehir yaratmak ruhundan gülce diye. Parçalanan gemiyi ve yırtılan yelkeni, katı vermek sessizce söylenen bir türküye ve sonra bir köşede öldürmek ölmeyeni ve son vermek bitmeyen, bu bitmeyen şarkıya, bir tren ışığına, güneşe çekmek seni.
Uçurtmamı rüzgar yırttı dostlarım. Gelin duvağından kopan bir rüzgar. Bu rüzgar yüzünden bulutlar yarım, bu rüzgar yüzünden bana olanlar. O ceviz dalları, o asma, o dut, gül gül, mektup mektup büyüyen umut, yangından yangına arta kalmış tut. Muhabbet sürermiş bir rüzgar kadar.